Spinal stenoz tıbbi olarak şu şekilde tariflenebilir. Omurilik ve omurilikten çıkan sinirlerin geçtiği bütün kanalların daralması ve buna bağlı oluşan klinik antiteye dar kanal denilmektedir. En sık bel bölgesinde ve boyun bölgesinde olur. Bu sinirlerin geçmiş olduğu kanallar belli anatomik çaplardadır. Bu çapları daraltan pek çok patoloji, hastalık böyle bir hastalığa sebep olabilir. Mesela en sık görülen bir şey bel fıtıkları. Bel fıtığı da bir dar kanaldır. Omurganın yaşlanmasından mütevellit oluşan, omurganın kendi anatomik kemik, yumuşak doku, disklerin bozulmasıyla oluşan ve yavaş yavaş gelişen kanalların daralmasıdır. Bu hastalar oldukça sıktır toplumda. Bunların bir kısmı çok şiddetli şikayetler verebilir. Bir kısmı ise radyolojik olarak dar kanal olmasına rağmen çok az şikayetleri olabilir. Tipik olarak şöyle görebiliriz. İleri yaş insanlarda, yani altmış yaş üzerinden hastalar belli müddet ayakta kalmak ve yürümekle bellerinde ağrı ve kalçalarına, bacaklarına vuran ağrı hissederler. Böyle bir şikayetleri olduğu zaman durur bu insanlar, bir parça dinlenirler. Bu yüzden bu hastalığa vitrin hastalığı denir. Vitrinlere bakar, etrafa bakar, ağrıları geçtikten sonra tekrar yürümeye devam eder. Bu hastalığın aslında batıdaki ismi vitrin hastalığıdır. Bazı ileri derece dar kanallı insanlar ise öne doğru eğik yürürler. Bunlardan çok çok görmekteyiz. Bunun sebebi öne doğru eğilince insanlar kanalı biraz daha genişler ve hastanın şikayetleri azalır. Bu hastalık o kadar çok yaygındır ki belki de tüm polikliniklere gelen hastalar içerisinde ciddi bir oranda dar kanal hastası var. Dar kanalda pek çok şeye bakarak tedaviye karar veriyoruz. Yani kanalın darlığı, hastanın semptomları, şikayetleri, ameliyatsız tedavilerden cevap alıp almadığına göre ve hastadaki ciddi sinir basısına göre tedaviyi planlıyoruz. Mesela boyun bölgesinde yürüme bozukluğu, omurilikte değişiklikler yapmış bir dar kanalı öncelikle cerrahi tedavi olarak planlarken bel bölgesindekiler de fizik tedavi yöntemlerini öncelikle yapmamız gerekir. Fizik tedavi yöntemlerine, enjeksiyon ve ilaç tedavilerine rağmen geçmeyen spinal stenoz yani dar kanal hastalarını cerrahi olarak tedavi etmek mümkündür. Fakat her hasta kendi bünyesinde değerlendirilmesi lazım. Hastalık yok, hasta vardır. Bazı hastalara çok agresif büyük ameliyatlar yapmak gerekebilir. Bazılarına ise hastanın genel kondisyonu ve ihtiyacına göre daha minimal invazif fakat şikayetlerini giderici cerrahiler yapmak mümkündür.